Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuzda Excel'de K D V eklemeyi, yüzde eklemeyi göstereceğim yani. <coughs> Kendim için hazırladığım ufak bir sayfada size şöyle bir örnek verecek olursam, atıyorum on beş yazdığımızda burada direkt ben bunların hepsini hesaplayıp bize en sonki veriyi veriyor. Yani bu fiyata diyor, yani verebilirsin diyor. Bunu göstereceğim sizlere. Komple beraber sildik, beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu ürünün bana K D V hariç gelişi atıyorum yirmi, elli, on, yüz, yetmiş beş, altmış üç buçuk olsun arkadaşlar. Şimdi ben buradan ilk öncelikle bir yüzde on sekiz ekleyeceğim. Çünkü bana K D V hariç geldiği için K D V eklemem gerekecek. Eşittir diyoruz. Parantez parantez açıyoruz. Bunu koyuyoruz. D iki birimini seçiyoruz. Çarpı bir nokta on sekiz diyoruz arkadaşlar. Enter diyoruz. Tekrar enter dediğimizde bunu bize gösterdi. Bunları Bunları ne yapacağımızı da en son göstereceğim sizlere. Tekrardan burada yüzde on sekiz ekleyeceğiz. Eşittir. Parantez açıyoruz. Burayı seçiyoruz. Çarpı bir nokta on sekiz diyoruz. Enter dediğimizde bir daha yüzde on sekiz ekledi. Toplam yüzde otuz altı eklemiş olduk. Kargo giderlerimiz buraya T L ekleyeceğiz. Yani yüzde eklemeyeceğiz. Tekrardan eşittir yapıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. F ikiye basıyoruz. Artı diyoruz. Nasıl gider? To, e, tahminen yirmi beş T L gider diyorum. Ekliyorum. yirmi beş T L ekledim bu fiyatın üstüne. Komisyon olarak da tekrardan eşittir parantez aç G ikiye bas çarpı bir nokta yirmi diye düşünüyorum ben. Keseceğini düşünüyorum Trendyol'un. Tekrardan enter dediğimizde bu ürün bize altmış üç liraya mal olacak. yirmi T L'ye aldığımız ürün K D V'ler, kargo giderleri, komisyonlar vesaire diyerekten altmış üç T L'ye bize geldi. Biz bunu ne kadara satacağız? Piyasayı göz önünde bulunduraraktan tekrardan eşittir yapıyoruz. Parantez açıyoruz. Burayı seçiyoruz. Çarpı atıyorum kaç karla satam? yüzde yirmi beş karla satmak istiyorum ben bu ürünleri. yirmi beş yapıyoruz. Enter. En son satacağımız yüzde yirmi beşli olarak bu fiyata satabiliriz. Şimdi bunları şuraya hatta birazcık daha ekleyelim. altı yüz diyelim. Birazcık fazla fiyat verelim. bin kırk üç buçuk T L. Bunları tekrardan beraber bakalım şimdi. Bunları aşağı doğru sürüklediğimizde zaten görüyorsunuz komple, yani burada bir bir formül yazmanız komple sayfaya etki edebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde umarım faydalı olmuşumdur. Ee, varsa sorularınız falan lütfen bana belirtin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.